Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yapımı kolay ama zarif bir tığ işi örgü modeli çalışacağız. Modelimin anlatımını yaparken şöyle Alize Diva ip kullanacağım. Tığ numarası olarak 2 numara 1.75 milim tığ kullanacağım. Modelim kolay bir model olacak ve eminim örgüye yeni başlayan arkadaşlarım da modeli rahatlıkla yapabilecekler. Şimdi öncelikle dediğim gibi tığ işi bir örgü modeli olduğu için bir miktar zincir hazırlayarak modelime başlayacağım. Zincirlerimi hazırlarken de sizlere minik bir hatırlatmam olacak. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle bir miktar zincir hazırladım ve bana yetecek kadar zincirlerimi tamamlayıp birinci sıradan başlayalım. Şimdi bu kadar zincir bana yeterli olacaktır. Şimdi buradan şöyle geri doğru sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. zincirime giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındaki zincirime sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıralı sık iğneler hazırlayacağım. Sık iğne sayım da 7 olacak. Toplamda 7 tane sık iğne yapıyorum. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bu 7 tane sık iğnemden sonra bir tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki zincirime giriyorum ve buradan itibaren yine sıralı sık iğneler yapıyorum. Toplamda 7 tane. Dördüncüyü yaptım. 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, üçüncüye giriyorum. Tekrar sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar bir tane zincir. Hemen yanındaki zincirden devam ediyorum. 7 tane sık iğne yapıyorum. Üçüncü, dördüncü, 5. 6. ve 7. Bu şekilde. Şimdi hanımlar şurada bir tane kulakçık yaptık ya. Bundan sonrasını sizler şöyle bir tane zincir boşluğu hemen yanındaki zincirden sık iğne, sonra bu şekilde halka 4 tane zincirden, sonra tekrar devam ediyorsunuz ve bir tane zincir boşluğu bırakıp yine 7 tane sık iğne yapıyorsunuz. Yani yapmak istediğiniz model her neyse bu şekilde ilk sıranızı tamamlayacaksınız ve modeli bitirirken de 1, 2 tane zincirimi çekiyorum. 1, ikinciye, şöyle üçüncüye giriyorum. Buraya bir tane trabzan yapıp sıramı bu şekilde bitiriyorum. İlerlediniz, ilerlediniz. En son bir zincir, 7 sık iğne ve bu şekilde yine bir halka. Şimdi hanımlar ikinci sıramla devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. Burada oluşturduğum yuvanın içine giriyorum. Bir tane trabzan. Şöyle modelimi de yanıma alayım. Bir tane zincir, bir trabzan daha. Bir tane zincir, bir trabzan daha. Şimdi bakın şurada bir kenar oluşturuyoruz. İki tane de trabzanlar arası boşluk yapıyoruz. Boşluğumuzdan sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Şimdi buraya bir tane boşluk bıraktık ya bir zincirlik. Oraya giriyoruz. Sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Şimdi buraya halka yaptık. Halkanın içine giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir. Bir trabzan. Bir zincir. Bir trabzan. 3 trabzan ve 2 boşluk yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı işlemi tekrarlıyorum. 3 tane trabzan öreceğim. Aralarına da birer tane zincir. Burayı da tamamladık. 5 zincir. Bir zincirlik boşluğa bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Bakın şurada da bir tane halka yapmıştık. Bu halkaya giriyorum. Bir trabzan. Arada bir zincir, bir trabzan. Arada bir zincir, bir trabzan. Şimdi burada hanımlar iki zincir çekiyorum. Aldım ipimi. Yine bir tane trabzan yapıyorum. Bakın böyle bir görüntü ortaya çıkardık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. Buradaki araya giriyorum. 2 zincirlik boşluğa. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir ve şimdi son trabzanımı bakın karşıma gelen ilk trabzanımın tepesinden yapıyorum. Yine burada bir tane boşluğumuz oldu. 2 tane aramız, 3 tane trabzanımız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen sık iğne tepesine bir tane sık iğne. Ardından yine 5 zincir. Şimdi ilk trabzanımı en son trabzanımın tepesinden yapıyorum. Bir zincir, boşluğa girdim, bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan daha. 1, 2, 3, 4 tane zincir. 2 tane trabzan yapıyorum. Arasında bir zincir çektim. Bir tane daha zincir çekip son trabzanımı karşıma gelen ilk trabzan tepesinden yapıyorum. Yine bakın 3 tane trabzanımız, 2 tane boşluğumuz oldu. 5 zincirimizi çekelim. Ve sık iğne tepesine bir tane sık iğne yapalım. 5 tane zincir. Bakın 1, 2, 3. trabzanımın tepesine bir tane trabzan yaptım. Şimdi buraya 3 tane trabzan yapıyorum. Aralarında birer tane zincir çekiyorum. 1, 2 zincir çekiyorum ve tekrar bir trabzan yapıp köşeyi bu şekilde bitiriyorum. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Bu ara tam model, burası yarım model. Şimdi döndürdük modeli. 6 zincir. İlk boşluğa giriyorum. Bir tane trabzan, bir zincir, bir trabzan daha. Şimdi buraya boşluğa 2 tane trabzan yaptık ya. Bir zincir çekiyorum. Üçüncüyü bu boşluktan yapıyorum. Bir tane trabzan, bir zincir, diğerini de boşluktan yapıyorum. Bir trabzan. Bir tane zincir çekiyorum. En son trabzanımı trabzan tepesinden yapıyorum. Şimdi buranın trabzanlarını bitirdik. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Yine sık iğne tepesine sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi İlk trabzanımın bakın şurada son trabzana kadar gittik. Burada da ilk trabzandan başlıyoruz. Bir tane trabzan, bir zincir, boşluğa, bir tane trabzan, bir zincir, boşluğa, bir trabzan, bir zincir. Şimdi buradaki 4 zincirlik boşluğa bir zincir, bir trabzan, yine bir tane, bakın bir tane zincirden sonra boşluğa girdik ya, bir tane trabzan yaptık, bir zincir, bir trabzan daha yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir. Buraya yine 2 tane trabzan yapıyorum. Aralarında bir tane zincir çekiyorum. Boşluğa giriyorum bakın. Diğer tarafında boşluğuna zincirimizi çekelim önce. Bir zincir, boşluğa bir zincir. Şimdi son trabzanımızı yine bakın trabzanımın tepesinden yapıyorum. Şöyle bir göstereyim isterseniz size. Bu şekilde duracak. Şimdi tekrar 5 zincirimizi çekelim. Boşluk diyorum. Sık iğne tepesine yine bir tane sık iğne. Şimdi burada yaptığım işlemi tersine gidip yani simetri yapıp buraya uygulayacağım. 5 zincir. Şimdi bir tane bakın trabzanın tepesine trabzan. Bir zincir boşluğa. Bir zincir boşluğa. Bir zincir ve şimdi buraya bakın buradakinin aynısını yapıyorum. Şu şekilde. Önce bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar bir trabzan yaptım. Şimdi iki zincir çekiyorum. Aldım ipimi. Son trabzanımı bu şekilde yapıyorum. Bu sırayı da tamamladık. Şimdi diğer sıramız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Şimdi yine yuvaya giriyorum. Bakın şu işlemi yapıyorum. Yuvaya girdim. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Aynı şekilde devam edeceğiz. Bir tane zincir, boşluğa. Bir zincir, boşluğa. Bu şekilde boşlukları devam ediyoruz. Şimdi en son trabzanımızı trabzan tepesinden yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Yani toplamda kaç tane trabzanımız oluyor? Kenar zinciri hariç 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Şimdi burada 5 tane zincir çekiyorum. Aldım ipimi. İlk trabzanıma giriyorum. Bir tane trabzan. Şimdi birer zincir çekerek her bir boşluktan ortaya gelene kadar trabzan yapıyorum. Şimdi ortaya geldik. Bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Arada 4 zincir. <clears throat> Karşı tarafa geçtim. 2 tane trabzan yaptım. Aldım ipimi. Şimdi boşluklardan devam ediyorum. Tabii ki aralarda zincirleri unutmadan. Hemen bir zincir. En sonuncusu trabzan tepesi. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi yine bakın tam tersi işlem yapacağım. Bir tane trabzanımı yaptım. Boşluklardan devam ediyorum. Tam köşeye geldik şimdi. Tabii zincirim biraz bana yaramazlık yaptı. Boşluktan bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, iki tane zincir, en son trabzanımı iki zincirle yapıyorum. Şimdi bakın görüntümüz bu şekilde. Şimdi modeli tekrardan başlatacağım hanımlar ama şu alt taraftan bir tık daha farklı olacak. Hemen 6 zincirimizi çekelim. 3, 4, 5, 6. İlk boşluğa giriyorum. Bir tane trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir. En son trabzanımı bu trabzanımın köşesinden, yani tepesinde. Şuradan şunu yapıyoruz bakın. 1, 2, 3 boşluk, 1, 2, 3 boşluk. Şimdi 5 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Aldım ipimi. 5 tane zincir çektim ya burada. Ortasındakinin içine girdim. Bir tane trabzan, bir zincir, aynı zincire bir trabzan daha. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ne yapıyorum bakın. Tam tepeye çıkıyorum. En son trabzanımın tepesine bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir, 1, bir zincir ve 1. Bakın 3 tane trabzan yapmıştık burada. Burada da 3 tane trabzan yapıyorum. 4 zincir. Buraya yine 3 tane trabzan yapacağız.
En son trabzanımı yine karşıma gelen ilk trabzanımın tepesinden. Şimdi 5 tane zincir çekip bu aradan yine trabzan yapacağız. 2, 3, 4, 5. Hemen bu üçüncüden trabzanımı yaptım. Bir zincircik ve diğer trabzanımı yaptım. 5 tane zincirimi çektim. Nereye gidiyorum bakın? Tam sondaki trabzana. Bir tane trabzan, bir zincir. Boşluktan bir trabzan. Tekrar bir trabzan daha, bakın iki tane boşluğumuz oldu ya. En sonuncuyu iki zincirle yapıp trabzanımı bu şekilde yapıyorum. Şimdi bu sırayı da tamamladık. Dediğim gibi şuradan bir tık farklı olacak üst tarafı. Tabanını bu şekilde kuruyoruz. Üst tarafını farklı ilerletiyoruz. Fark da sadece şurada mesela sık iğne tepelerine gittik ya. Burada trabzanın ortasına sık iğne yapacağız. Bakın şimdi birinci sıramızı, yani şu diyelim, bu sıramız diyelim. Ama şöyle modeli bitiriyoruz. Yani başlangıcı bu şekilde oluyor. Bizim buradaki birinci sıramız şurası. Hemen şöyle yapayım, daha iyi anlayacaksınız. Sizin için büyük parça hazırladım, onda da göstereceğim zaten. Hemen buraya trabzanlarımı yapayım. Şimdi bakın. İki tane, buraya iki tane trabzan yaptım ya. Bir tane zincir boşluğa. Bir tane zincir boşluğa. Bir zincir ve bakın en son trabzana. Şimdi şöyle göstereyim size. Şuradaki sıramı burada yapıyorum. Buradaki sıram da buradaki sıra. Şimdi burada bakın. Şurada bu sırada burayı yaptık ya. Aşağı indik, sık iğne yaptık. Şimdi burada yine aşağı inip sık iğnemizi sadece bu aradan yapacağız. Onu hemen göstereyim size. Ekran kaydı almanız için de ben size büyük parçamı daha yakından göstereceğim. 5 tane zincir. Bir tane buraya sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Ve şimdi aynı şekilde bakın şuradaki işlemi yapacağız. İlk trabzan tepesine bir tane trabzan yapıyoruz. Ve boşluklardan devam ediyoruz. Şimdi bakın şu araya da iki tane trabzan. Şimdi ne yapmışız burada? 4 tane zincir çekmişiz. 1, 2, 3, 4. Tekrar 2 tane trabzan. Şimdi boşluklardan devam ediyorum.
Ve sonuncusu trabzan tepesinden. Yine bakın 5 zincirle aşağı ineceğim. Sık iğnemi aradan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Aradan bir tane sık iğne. En son trabzandan trabzanımı yaptım. Şimdi boşluklardan devam ediyorum. Şimdi buradan 2 tane trabzan yapıyorum. Üçüncüyü de 2 zincirle yapıyorum. Bakın 2 zincir ve kenar trabzanı. Şimdi şöyle açayım size modeli. Şimdi hanımlar bakın. Şimdi buradaki sırada şuraya yapıyoruz. Bu yaptığımız sık iğnenin üzerinden zincirle geçiyoruz. Hemen şuraya kadar yapalım. Devamında zaten siz şuradan alacaksınız sırayı, devam edeceksiniz. Yani burada tabanı bu şekilde kuruyorsunuz. Ardından bu şekilde devam ediyorsunuz. Hemen sizle şu en son sırayı da yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi buraya önce 2 tane bir trabzan. Aa, çiçeğime takıldı. Sen şöyle dur. Şimdi buraya 2 trabzanımı yaptıktan sonra bir zincir boşluklardan devam ediyorum. Son trabzanımı da yine trabzanımın tepesinden yapıyorum. Bakın burada en son sırada ne yapıyoruz? Karşıya geçiyoruz. Aynı işlem. 1, 2, 3, 4, 5. İlk trabzanıma girdim. Şimdi boşluklardan yukarıya kadar devam ediyorum. Bir zincir boşluğa. Şimdi burada araya 2 tane trabzan. 1, 2, 3, 4. Karşı tarafı da aynı yapıyorsunuz. Şimdi hemen şöyle göstereceğim. Bundan sonra modeli nereden alacaksınız? Nereden itibaren yapacaksınız? Bakın buradan itibaren. Zincirimiz var bakın bu sırada. Şu zincirimizin üzerine V yapıyoruz. Hemen ben size büyük parçayı göstereyim. Daha net anlayın. Şöyle ekran kaydı da almak isterseniz de onu da yapmanız için şöyle göstereyim. Bakın modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Ben biraz daha böyle büyük parça çalıştım daha net görebilin diye. Şöyle ekran kaydınız için de şöyle yakından göstereyim modelimi.
Modelim bu şekilde hanımlar. İstediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi, yetişkin örgüleri, bebek örgüleri, bluzlar, hırkalar, çantalar. Yani dilerseniz istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Modelimin anlatımı da bu şekildeydi. Umarım anlaşılır bir anlatım olmuştur. Sizin için faydalı olmuştur. Ekran kaydını da anlayamayanlar için şu şekilde gösterdim. Tekrar göstereyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için her birinize de ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.